Erken Haber Ajansı'ndan Eyüphan Kılıç ben. Konumuz hukuk olduğu için iki sorum olacak Sayın Başkanlarım. Birincisi Sayın Yeneroğlu'nun da bahsettiği gibi anayasanın bir tefsiri yok. Anayasanın 101. maddesi Cumhurbaşkanı en fazla iki kez seçilebilir diyor. Üçüncü kez adaylarının önünü kesiyor ama anayasanın 116. maddesinde de TBMM'nin karar alması halinde Cumhurbaşkanı tekrar aday olabilir diye bir ibare var. Bu bağlamda acaba anayasaya göre Cumhurbaşkanı aday olabiliyor mu? Normal şartlarda tabii. Bir de DEVA Partisi olarak Yüksek Seçim Kurulu'na bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tekrar aday olup olamayacağına yönelik bir bilgi talebiniz oldu mu? Teşekkür ediyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu konuda biliyorsunuz hukukçuların kahir ekseriyetinin görüşü şu anda Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemi olduğu yönünde. Yani normal şartlarda bir erken seçim, meclisin karar verdiği bir erken seçim olmadan tekrar aday olamayacağı yönünde. Ama daha az sayıda ve Beştepe'ye yakın hukukçuların yorumuna baktığımızda da sistem değiştiği için ve sistem değiştikten sonra seçildiği için döneminin sıfırlandığı ve dolayısıyla bunun birinci dönemi olduğu, ikinci dönemde tekrar aday olabileceği yönünde. Şimdi bu konu YSK'ya gittiğinde bugünkü YSK'nın yapısına baktığımızda ne tür bir karar çıkacağıyla ilgili herhalde tahminde bulunmak çok zor değil. Ama biz bu tartışmaların içerisine girmektense Cumhurbaşkanı'nın görev süresini durdurma yetkisinin milletimizde olduğuna inanıyoruz. Şöyle ya da böyle ilk seçimde zaten Sayın Erdoğan'ın dönemi bitecek. Yani Sayın Erdoğan müsait bir yerde inecek ve yepyeni bir kadro bu ülkenin yönetimini devralacak. Yani bir adaylığı Cumhurbaşkanlığını engelleyen ne var ne yok diye baktığımızda olabilir. Bunun üzerinden bir hukuk tartışması yürütülebilir. Ama dediğim gibi kahir ekseriyeti hukukçuların aday olamayacağı yönünde. Fakat hukukçu arkadaşlarımız tabii hukukun üstünlüğü ve hukuk devleti çerçevesinde bu yorumları yapıyorlar. Ama Türkiye'nin mevcut yapısına ve YSK'nın da özellikle şu son 4-5 yılda aldığı kararlara baktığımızda yasaların dışında bile kararlar alan bir <laughs> YSK ile şu anda karşı karşıyayız. Yani yasanın açık hükmüne karşı kararlar almış bir YSK var karşımızda. Dolayısıyla bu süreçler bir mağduriyete de çevirebilirler. Gayet iyi kullanabilirler. Vay işte bizi hukuk yoluyla YSK yolu engellemeye çalışıyorlar falan filan. Biz kimseye bundan sonra mağduriyet rolü oynatacak bir yola da girmeyi açıkçası tercih etmeyiz. Milletimiz zaten seçim günü söyleyeceğini söyleyecek. Milletvekilimiz diyecek ki artık süren doldu, bir daha Cumhurbaşkanı olma hakkın yok diyecek. Ama bunu milletimiz seçimlerde zaten şöyle ya da böyle söyleyecek. Sizin eklemek istediğiniz bir husus var mı?
Yok,
Tamam.